En son yaptığımız karşılaştırma videosuna gelen eleştirilerden sonra birazcık daha işleri karmaşıklaştırmak istedim. İki farklı evrenin iki popüler karakterini bugün sizlerle birlikte tek tek inceleyip kapıştıracağız sevgili dostlarım. Bu sayede de klasik olan Homelander, Superman ya da Kaptan Amerika, Soldier Boy gibi klasik karşılaştırmalardansa böyle iki farklı evrenin çok çok farklı iki karakterini kıyaslamak daha iyi olacağını düşünüyorum. İlk olarak Omni-Man'e değinirsek,
Do you really think you can stop me?
Omni-Man, Invincible adlı çizgi roman serisinin animasyon dizisinin baş karakterlerinden biri olan bir süper kahramandır. Daha doğrusu birazcık da anti kahraman denebilir. Karakter gerçek adı Nolan Grayson olan ve gezegenimizdeki en güçlü varlıklardan biri olan, aynı zamanda evrende de etkisi olan bir Viltrumite'tir. Omni-Man'e uzaktan baktığınızda ne kadar adaletin ve dürüstlüğün sembolü gibi gözükse de karakterin derinlikleri birazcık çelişkilidir. Etkileyici olan yanı yalnızca fiziksel gücü değil, aynı zamanda psikolojik derinliğidir. İnsanlığa olan bağlılığı ve onu koruma amacıyla verdiği savaş aslında kendi gezegeni Viltrum'un egemenliğini sağlama planlarıyla çelişir. Bu çelişki karakteri hem çekici hem de trajik kılar. İnsanları korumak adıyla başvurduğu yöntemler genellikle acımasız ve zalim olabilir. Bu da onun eylemlerinin hem anlaşılır hem de tüyler ürpertici yapar. Omni-Man'in karakteri iyilik ve kötülük arasındaki sınırları sorgulayan bir metafor gibidir. Yüksek moral standartlarıyla insanlığa olan hizmet arzusu daha derin, karanlık bir amaca hizmet eder. Bu durum onu kötü adam mı yoksa iyi adam mı olarak değerlendirilmesini zor kılar. Omni-Man olağanüstü fiziksel güçlere sahiptir. Kendisinin en güçlü varlıklardan olarak tanıtılması yerel kahramanlardan çok daha üstün olduğunu gösterir. Bu güç sayesinde büyük yapıları kolayca yok edebilir, rakiplerini hızla alt edebilir. Oldukça hızlı hareket edebilir ve gözle görülemeyecek kadar hızlı bir şekilde de uçabiliyor. Bu hız dövüşlerde daha da etkili oluyor. Aynı zamanda bu hızdan faydalanarak gezegenler arası da uçarak seyahat yapabiliyor. Son derece dayanıklıdır. Fiziksel hasarlara karşı bir büyük direnç gösterir. Çarpışmalarda ya da ağır darbelere çok az zarar görür. Omni-Man uzun yıllardır savaştığı için savaş alanında da çok büyük bir performans gösterir. Geçmişte yaşadığı olaylar onun daima tecrübesini geliştirmiştir. Aynı zamanda gelişmiş bir algı ve reflekse de sahiptir. Tehlikeli hareketleri hızlı bir şekilde fark edebilir. Buna anlık bir tepki de gösterebilir. Çatışmalardan sonra hızlı iyileşme yeteneğine sahiptir. Yaralamaları ve genelde aldığı hasarları Deadpool ya da Wolverine gibi olmasa da birazcık daha hızlı iyileştiriyor. Tam net bir özellik olarak sayılmasa da yaşlanma süreci çok yavaş bir şekilde ilerler. Bu onun çok uzun süreler boyunca genç ve güçlü kalmasını sağlar. Ve aynı Hulk ya da Wolverine gibi sinirlendikçe de gücünü arttırabilir. Wolverine'e değinmemiz gerekirse,
Whatever it is you think I am.
Wolverine Marvel Comics'in ikonik karakterlerinden biridir ve süper kahraman dünyasında da benzersiz bir yere sahiptir. Gerçek adı James Howlett olan Wolverine aynı zamanda Logan olarak da bilinir. Kardeşi ona bazen Jamie diye de seslenir. Wolverine'in en çok bilinen özelliği elden çıkabilen adamantium kaplı pençeleridir. Bu pençeler neredeyse tüm malzemeleri kesebilecek kadar güçlüdür. Wolverine'in dövüşteki etkinliğini büyük ölçüde arttırır. Bu pençeler en başta kemikten olsa da ileride yaşayacağı olaylar sayesinde dünyanın en sağlam metallerinden olan adamantium ile kaplanır.
Wolverine'in iskeleti vücuduna yerleştirilmiş adamantium metaliyle güçlendirilmiştir. Bu onun fiziksel saldırılara karşı son derece dayanıklı hale getirir ve pençelerinin keskinliğini süresiz olarak korur. Bir diğer ikonik yeteneği iyileşme gücüdür. Yaralanmaları ve hastalıkları hızla onarabilme kapasitesi içerir. Bu yetenek ona hem dövüşlerde hem de yaşamındaki zorluklarda büyük bir avantaj sağlar. Aynı zamanda yaşlanma sürecinde yavaşlatır. Bu yüzden de oldukça uzun bir ömre sahiptir. Wolverine de aynı diğer karakterler gibi uzun bir savaş geçmişine sahiptir. Geçmişinde yaşadığı tüm savaşlar, acımasızlıklar, gördüğü olaylar onu hem ileride hem de yaşadığı ortamda her zaman çevresindeki yaratıklardan ve düşmanlarından bir adım önde kılar. Aynı bu karakterimiz de sinirlenince güçlerini arttırabilir. Şimdi ilk olarak güç kıyaslamasını yaparsak Omni-Man'in gücü Wolverine'in güç seviyelerinden çok çok daha yüksektedir. Omni-Man büyük yapıları yok edebilirken Wolverine'in güç seviyesi bu dereceye yükseklere çıkamaz ama Wolverine de zamanında çok güçlü karakterlerle iyi kapışmıştır. Lakin şöyle bir şey var, Omni-Man'in kapıştığı karakterleri de göz önünde bulundurursak bence bir sıfır Omni-Man güçte daha önde. Güçten sonra birazcık da dirence geçersek Omni-Man fiziksel hasarlara karşı çok büyük bir direnç gösteriyor. Wolverine adamantium iskeleti de dünyanın en sağlam metallerinden biri, o da çok dayanıklı. Ancak Wolverine'in aşırı derecede hızlı iyileşme yeteneği sayesinde aldığı hasarları Omni-Man'e göre bir tık daha hızlı iyileştirdiği için dayanıklılık ve süreklilik konusunda çok daha fazla hasar alabilir ve kendini daha hızlı iyileştirir. Bu yüzden de bu konuda Wolverine öndedir. Durum bir bir. İyileşme yeteneği konusunda da tabii ki de Wolverine çok çok öndedir. Bunu artık anlatmama gerek yok. Durum iki bir. En önemli konulardan biri savaş becerisi. Wolverine çeşitli dövüş sanatlarında uzmanlaşmıştır ve dövüş stratejileri konusunda oldukça yetenekli. Omni-Man de çok yetenekli ancak Wolverine'in savaş becerileri ve daha deneyimli bir stratejik hayat yaşaması Wolverine'in savaş sahasında daha etkin kılar. Fakat şöyle bir şey de var. Omni-Man Wolverine'den kat ve kat daha yaşlı bir karakter olduğu için, gezegenler arasında birçok kez farklı olaya karıştığı için burada iki karakteri de tecrübelerinden dolayı eşit bir şekilde oy veriyorum. Durum üç iki. Hız konusuna değinirsek Omni-Man havada süzülebilir ve süper hızlı hareket edebilir. Wolverine'in ise uçuş veya süper hız yeteneği yoktur. Bu yüzden de Omni-Man Wolverine'e karşı çok büyük bir avantaj sergiler. Durum üç üç. Her iki karakterin de olağanüstü refleksleri ve duyuları vardır. Durum dört dört. Sonuç olarak Omni-Man'in genel güç seviyeleri ve yetenekleri Wolverine'in özelliklerinden genellikle daha üstündür. Ancak Wolverine'in iyileşme yeteneği, dövüş becerileri ve adamantium pençeleri onu dövüşlerde çok etkili bir rakip yapar. Her iki karakter de kendi aralarında oldukça güçlüdür. Lakin Omni-Man'in süper güç ve süper hız yeteneği sayesinde savaş alanında sürekli Wolverine'i yorup çok kolay olmasa da onu yenebilir. Değerli dostlarım, bugün karşılaştırmamız bu şekildeydi. Umarım karşılaştırmamı beğenmişsinizdir. Tarafsız yorumlarınızı da yorumlarda bakacağım. Videomu da izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim.